Hepinizle birlikte çok görev aldık. Güzel dakikalar yaşadık. Sıkıntılı anlarımız oldu, güzel anlarımız oldu. 98 yılında başladım. 26 sene bitti. İşte 14 sene, 15 sene Süper Lig, 6 sene Umut'la, Atilla ile çok güzel bir yurt dışı serüveni yaşadım. Maribor'da başladık. Podgorica'da bitirdik. Zaten geçen sene Şubat ayında ailemle aldığım bir karardı. Cem abiye de söylemiştim.
Yani evet, tam koşu öncesi değil.
Aynen. Son koşumuz zaten o. Yarın hepinize koşuda başarılar diliyorum. <laughs> Yani hakikaten hakem olduğum için çok mutluyum. Ama artık hayatımıza, ailemizle, eşimizle yeni bir serüvene devam edeceğiz. Her zaman İzmir'de, Foça'da, Menemen'de ne zaman isterseniz bir eviniz var. Hakkınızı helal edin.
Her şeyde.
Aynen.